Merhaba arkadaşlar, yeni bölüme hoş geldiniz. Umarım bütün alıştırmalarımızı yapıyoruzdur. Unutmayın, bunlar sadece sizin için. Ve bu işi iyi yapabilmek adına bütün detayları öğrenmemiz gerek. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemenizi öneririm. Çünkü dediğim gibi o ince ayrıntıları bütün video boyunca öğreniyor olacağız. Aynı zamanda sizler için birkaç da bonus hazırladım. Bunlardan da videonun sonunda, yani bunlara nasıl ulaşabileceğinizden de videonun sonunda bahsediyor olacağım. E şimdi fazla vakit kaybetmeden dersimize başlayalım. Geldik artık temamızı belirlediğimiz bölüme. Çok yol kat ettik, çok detaylı çalıştık. Biraz uğraştırdım sizi ama temamızı seçmemize ramak kaldı diyebilirim. Yani sizin için en uygun kazanan temayı bulmanıza gerçekten saniyeler kaldı. Şimdi bu kadar detaylı çalışmanızın sebebi aslında şu. Yani iki üç kere deneyip işi şansa bırakmaktansa bir kere yapıp adam gibi yapıp iyisini, en iyisini sizin için bulabilmekti. O yüzden buraya kadar gelerek aslında çok büyük bir iş başardınız. Şimdi bazı özelliklere bakmış olacağız bu beş temayla alakalı. Yine bu beş temada özelliklere bakarak satılabilecek, her birisi için satılabilecek on ürün bulmamız gerekiyor. Mesela bu kıstaslar ne olabilir? Farklı çeşit ürünleri olması. Yani sadece bir ürün, bir tema ve bir çeşit olmamalı. Farklı olmalı ki onları da deneyebilelim satmayı. Ve kazancı yüksek, yani fiyat aralığı yüksek ürünler olmalı. Bunlardan seçmeliyiz ki kendi karımızı yüksek tutabilelim. Ve son olarak da ürünlerin kendi kategorisi için belli bir duygu yaratması. Daha sonra yine konuşacağız bu konuyla alakalı ama şöyle bir tüyo vermiş olayım. Aslında insanlar herhangi bir ürün satın almıyorlar. O ürünün kişilere verdiği duyguyu satın alıyorlar. Yani aslında onlar duygu satın alıyor. Şöyle diyelim. Bir ürün sattığınız zaman, diyelim ki ben M M A konusunu seçmiş olayım. Bu M M A'de bir eldiven satıyorum. Eldiven satarken bu kişi eldiveni alırım, elimi korur, işte onunla sporumu yaparım diye almıyor aslında. Tamam, amaç bu elbet. Ama o kişi onu giydikten sonra kendini nasıl güçlü hissedecek, bu spora hazır hissedecek, onu düşünerek alıyor. Yani kendini iyi hissedeceği için alıyor aslında. Böyle ürünler bulmamız lazım yani. Yani bir nevi bu bölüm biraz daha kişisel aslında diyebiliriz. Yani bu tabii özelliklere bakacağız ama daha iyi hissettiren size temayı seçmeniz çok daha iyi olacaktır. Daha önce konuştuğumuz sebeplerden de, yani konuyla alakalı çok araştırma yapacağınız için zamanınızı da alacak. O yüzden sevdiğiniz bir şey yapmak çok fazla sevmediğiniz, beğenmediğiniz bir şey yapmaktan çok daha iyidir. E, şöyle bir de söz vardır. Eğer işinizi seviyorsanız hayatta bir gün çalışmazsınız diye.
Bu hiç çalışmadığınız anlamına gelmez. Sadece çalışmış gibi hissetmediğiniz anlamına gelir. O yüzden böyle bir tema bulmak en güzeli olacaktır. Şimdi bir alıştırmamız var aslında. Kazanan tema. Bunun için çalışma kitabınızda on beşinci sayfayı açabilirsiniz. on altıncı sayfada da göreceksiniz benim örneklerimi zaten. Burada dediğim gibi her tema için on ürün bulmamız gerekiyor. Ve ondan sonra da en iyi iki temayı seçip bir karar vermeniz gerekiyor aralarından. O kararı da dediğim gibi altıncı hissiniz çok büyük ihtimal söyleyecektir. Ama ondan önce şimdi bilgisayarımı alacağım size. Bu özelliklere bakarak ürünleri bulmaya çalışalım. Hani temalara uygun olarak onu yazın. Ondan sonra da son iki temayı bulunca dediğim gibi hangisi size kendinizi daha iyi hissettiriyor? Kalan zamanlarda hangisini yapsanız daha rahat olur sizin için. Hangisini konuşmaktan hoşlanırsınız, insanlara anlatırsınız, müşterilerinizle konuşursunuz, ürünleri güncellersiniz, resimler bulursunuz. Bu konuda iyi hissettiğiniz temayı seçeceksiniz ondan sonra. Şimdi arkadaşlar burada beş tane temanız vardı. yirmisinden beşe düşürdünüz. Size daha uygun olan beş temayı buldunuz. Ondan sonra bu beşini şimdi ikiye düşürüp arasından bir seçim yapacağız. Ama bunu nasıl yapabileceğiz? Her temanız için bir ürün bulmaya çalışacağız şimdi. Yani on tane ürün bulmaya çalışacağız. Satılabilecek ürünlerden bahsediyorum. Şimdi AliExpress'e gitmemiz lazım bunun için. Yani siz temalarınızı yazdınız zaten, daha iyi biliyorsunuz. Ben benim örneklerim üzerinden size göstermiş olacağım. Daha rahat anlaşılması açısından. Şimdi ilk başta ne demiştik? Hani benim seçtiğimle değil de seçmediklerimle başlayayım. Niye seçmediğimi de size söylemiş olayım. Mesela diyelim ki e, evcil hayvanlar olsun. Tamam mı? Evcil hayvan malzemeleri. Bir tane şey örneğim buydu. Şimdi aslında evcil hayvanlarda birçok seçenek var. Yani gördüğünüz üzere ürün bulmak hiç zor değil. Yani on tane değil, yirmi, otuz, yüzlerce ürün bulabilirsiniz evcil hayvanlarda. Genelde fiyatları biraz daha düşük olabiliyor normale nazaran. Yani daha düşük fiyatlarla birkaç tane satarsanız daha düşük fiyatlarla satmanız gerekebiliyor. Şimdi en çok satılan ürünlere bakmış olalım. Siparişler nereden geliyormuş? İşte düşünün. Yani papyon gibi düşün. Küçük bir miktar. Yani bu şekilde ürünler bulacaksınız burada. Ve benim yani evcil hayvanları severim ama çok fazla bunlarla ilgili araştırma yapmam gerektiği için, ürünlerle ilgili işte yorumlar yazmam gerektiği için, yani ürün araştırması yapıp bu şekilde bir sürü bilgi edinmem, resim, video indirmem, yani bunlarla ilgili bayağı bir uğraşmam gerekecek. E, konuyu çok fazla kişisel olarak sevmediğim için, yani araştırmak istemediğim için biraz zorlanabilirim bir sürü ürün olduğu için de. Ama şöyle diyelim, mesela atıyorum takım elbiselere bakalım. Beni Daha çok, benim daha çok hoşuma giden bir aslında bölüm bu. Kendimin de kullandığım tabii doğal olarak. Şimdi takım elbisede yine ürün bulabilirsiniz ama genelde ürünler birbirine benzer. Yani çok fazla çeşitlilik sağlayamayabilirsiniz. Yine sevdiğim bir dediğim gibi tema ama çok fazla çeşitlilik sağlayamadığım için bunu biraz daha az tercih etmiş oluyorum. Yine dediğim gibi orada örneklerimde ben ürünleri buldum, beğendiğim ürünleri buldum. İşte e, takım elbisede sekiz tane bulabilmişim. Evcil hayvanlarda yedi tane bulmuşum. Belki biraz daha fazla bulabilirdim ama işte çok çok hoşuma gitmediği için pek fazla tercih etmedim. Şimdi bir de M M A'ye bakmış olalım beraber. Hani o konuyu da sevdiğim için. U F C M M A'ye bakalım. Belki daha rahat bulabiliriz. Evet, bu daha rahat bulundu. Yani direkt sporu gösteriyor burada. Şimdi gördüğünüz üzere ürünleri var. E, çeşitli ürünler, işte eldiveninden giysisine, şortuna, yani spor yaparken kullanabileceğiniz ekipmanından e, kıyafetine bir sürü çeşidi var. Yani çeşitli desenleri de var. Aynı zamanda gördüğünüz üzere mesela bu tarz desenler bu konuyu beğenen kişiler tarafından bayağı seviliyor. Yani işte farklı desenler, bu sanırım bildiğin Spider-Man'den olması lazım bu. Farklı desenler beğenilebiliyor. Yani bu şekilde başka temaları da M M A'ye katarak aslında satış yapabilirim. Yani bu yüzden bu konuyu seçtim. Yani bu konuyla devam etmek istedim. Ve fiyatlara da bakıyoruz aslında. Şimdi sekiz ile kırk dört dolar, tahminen bu takım halinde satıldığı zaman kırk dört dolar diyelim. Şimdi diğerlerine de bakmış olalım beraber. Mesela fiyatları da fena değil. Yani on altı yirmi dolar. Ben bunların hepsini üç dört katından bahsediyorsak işte elli dolar, altmış dolar ve üzerine satabilirim. Ülkesine de doğru seçim yapabilirsem. O yüzden bu temayı seçip bu temayla devam etmek istedim. Yani sizin de bu şekilde son iki temayı seçeceksiniz. Hangisi size daha yakın geliyorsa ve bu iki tema arasından bir seçim yapacaksınız sonuç olarak ve o şekilde devam edeceksiniz. Harika. E, bitirdiğimize göre artık temayı buldunuz demektir. Bu kazanan temanız. Bundan sonra artık temelini atmış oldunuz. Stoksuz satışın, e-ticaretin yapmanız gereken. Şimdi artık biraz daha markalaşma yolunda ilerliyor olacağız. Haydi bir sonraki videoya geçelim.
Dersi tamamladığınız için tebrikler arkadaşlar. Alıştırmaları yapmayı ihmal etmeyin lütfen. Aynı zamanda bir sonraki videolardan haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü haftalık üç veya dört defa video paylaşıyor, ders paylaşıyor olacağım. Salı, perşembe, cumartesi ve bazen de pazar günleri olmak üzere. O yüzden derse devam etmek için videoları kaçırmamanız iyi olur tabii ki. Ve bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı, soru ve görüşleriniz için de yorum yazmayı unutmayın lütfen. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.